Çok parazitlenmiş galiba. Allah'tan koruyucu lensim var. Ah. O koruyucu lensim onu işime yaradı. Parazitini çıkarmam lazım. Kaç kaç kaç. Aa, zombi virüsü müymüş? Evet, olamaz. Titan Speaker'ını çağırmalıyım. Gel buraya.
O sırada Titan Speakerman silahıyla gelin. Ha ha ha, ben zombi virüsü Titan Speakerman. Şimdi he, onu rahat bırak.
Evet. Anladın mı lan?
Efendim, Titan Kameraman'ı öldürdüm.
Öyle.
Aa!
Ya bu zombi virüsünü nasıl yeneceğim? Sen ne yapıyorsun?
Kafanı kopartacağım.
Yapamazsın.
Malatikano Polatina Malat.
Kafam geri takıldı. Ah. Ne yapacağım?
Ha ha ha. Şimdi geliyorum.
Kim geliyor? Ay, küçük kameraman ölmüş. Oh.
Dı.
Ben senin ölüm.
Of power. Şimdi sen tutuyorsun.
Ne oluyor?
Beni göster.
Olamaz. Öldü. Kankam. Olamaz. Dı dı dı. Gerçek Speakerman mi geliyor yoksa ben mi yanlış? Ih. Ih. Neyse ben de ben de ıh, sopamı alayım Titan kameraman olarak. Ih. Bunu nasıl zombileştirmeyi başarmışlar ya? Anlamıyorum. Neyse. Of. Dünyada tek ben kaldım yoksa Speakerman falan öldü mü? Olamaz.
Ha ha ha.
Oh! Speakerman! Sen ne arıyorsun dostum? Yoksa sen de mi parazitlendin?
Hayır. Parazitlenmiştim ama sen beni kurtardın. Teşekkürler ama Titan T V ben olduğu için sorun değil.
Hayır. Ben onu upgradeleyeceğim. Onları Skenix'e götürüyorum. Vay. Ah. Evet. Titan kameraman.
Hoparlörleri kullanayım.
Tamam, şimdi ona yapmayı bırak. Skenix olarak bunu iyileştireceğim. Titan kameraman en son onu öldürmüş. Ama onu yenileyeceğim. Evet. Eh, çok güzel osurdum. Evet.
Ben ters kafa.
Upgrade'liyim.
Hey bana bak, ben ters kafa.
Ters kafa. Ters kafa. <laughs> Çok komik.
Benimle dalga geçme, ben zombi virüslerinin kralıyım.
<laughs> Tamam, özür dilerim abi, özür dilerim. Aa!